Herkese merhabalar. Bu bir inceleme videosu ve Toni and Guy'ın bu Sea Salt Texturising Sprey'ini beraber inceleyeceğiz. Ben bunu alalı bayağı oldu ama henüz hiç kullanmadım. Ee, vaatlerini duyduktan sonra almaya karar vermiştim ben bu ürünü. Denizden çıktığınızda oluşan belirgin hacimli dalgaları e, yapabildiğini söyleyen bir saç spreyi. E ben de o dalgaları çok sevdiğim için alayım bir deneyeyim istedim. Her ne kadar umudum olmasa da öyle bir şey. Çünkü benim saçlarım kolay kolay bir şekil alan bir saç değil ve görüyorsunuz şu an duş aldım. Hafif nemli bıraktım saçlarımı ve hiçbir dalgası yok. Çok düz. O yüzden saçımı ne fön tutar ne maşa tutar. Yaptığım anda bile on beş dakika sonunda saçımın bozulduğunu görebiliyorum. Ee, ama yine de bir umut, bunu denemek istedim. Beraber deneyelim istedim. Ee, bendeki yetmiş beş mililitrelik bir ürün. Bunun büyüğü de iki yüz mililitre. Biri otuz beş lira. Yanlış hatırlamıyorsam bu on altı on yedi öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam indirimsiz halleri. Neler vaat ediyormuş şurayı okuyalım. Hafif bir tutuş ile saçınızı şekillendirirken dolgunluk ve hacim verir. Her saç tipi için uygun olup denizden henüz çıkmışçasına belirgin ve doğal bir görünüm yaratır diyor. Kullanımı ise doğal ve dağınık dalgalar yaratmak için nemli ya da kuru saçınıza eşit bir şekilde sıkın ve elinizle şekil verin diyor. Ee, ben sanmıyorum ki sadece sıkayım ve elimi şöyle şöyle yaparak saçım şekil alsın. Ee, hiç sanmıyorum. O yüzden ben de bunun birçok inceleme videosunda gördüğünüz gibi saçıma şekil verip birazcık bekleyerek deneyeceğim. Ee, bunu örerek ya da döndürerek de yapabilirsiniz. Saçımın yarısına bu spreyi sıkıp e, şekil vereceğim. Yarısına da sıkmadan şekil vereceğim. Arada nasıl bir fark var onu görürüz. Spreyi sıkmadığım yere de e, belki şekil alırsa sonrasında sıkıp böyle elimle dalgalar yaratırım. Her şekilde de görmüş oluruz nasıl bir sonuç alacağımızı. Şimdi eşit şekilde sıkmaya çalışacağım spreyimi. Saçımın sadece bu kısmını sıktım. Bir tarayayım. Bu arada kokusu çok güzel, böyle fresh bir koku geliyor. Ee, yapış yapış birazcık bir his var elimde. Bilmiyorum nasıl olacak. Saçım az olduğu için normalde daha sıksa tabii ki birkaç parçada yapabilirsiniz bu yapacağım işlemi. İsterseniz örebilirsiniz ya da benim gibi, daha doğrusu e, bu ürünün tanıtım videolarındaki gibi şöyle döndürerek de yapabilirsiniz. Şöyle.
İkisini ayrı ayrı döndüreceğim. Sonra tek e, bir bir etraflarında döndüreceğim. Saçımı bu şekilde sardım. Buraya deniz tuzu spreyimi sıktım. Buraya sıkmadım. Bakalım iki, ikisi arasında nasıl bir fark olacak. Spreyin gerçekten bir faydası var mı? Bir yarım saat kadar bekleyeceğim. Eğer kurumazsa saç kurutma makinesiyle üstünden tutup kurutacağım ve karşınızda tekrar açacağım. Bir yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet, yarım saat dedim ama kırk dakika kadar bekledim. E, baktım kuruyacağı yok. Saç kurutma makinesiyle saçımın her yerini kuruttum. Ee, o zaman önce şu saç spreyi sıkmadığım kısmı açalım. Evet, şöyle saçlarımın her ikisini de açtım. Ee, spreyli kısım hala nemli. Şöyle yakınlaşayım. Ee, bura spreysiz kısım. Aradaki farkı siz karar verin. Ee, yani sanki <laughs> bir fark göremedim ben ya. Şu birazcık spreyli kısım sanki daha mı hacimli duruyor gerçekten acaba? Ee, burası spreysiz kısım. Şimdi bunun üstüne sıkacağım. Biraz elimle şekil vermeye çalışacağım. Böyle çok sıkıyormuşum gibi size gelebilir ama Toni and Guy'ın e, kendi YouTube kanalında bir saç yapan Simon muydu adı? Neydi artık o adam daha çok sıkıyor. Görmeniz lazım spreyi. Evet, şöyle. Kokusu da böyle erkek parfümü, bir de bu sprey şeklinde güneş kremleri karışımı bir kokusu var. Kokusu çok güzel ama ben saçıma ekstra bir şey verdiğini düşünmüyorum. Her türlü ben nemli saçımı sarsam da yine bu şekli alırdı bence. Yani Bir de yapış yapış bir his var. O beni çok rahatsız etti açıkçası. Denizden çıktığımdaki dalgalar tabii ki bu şekilde değil. Böyle olmuyor. Bir de yağlı gibi görünmedi mi? Bana mı öyle geldi? Boşa mı yıkandım ben şimdi? Yani bilmiyorum, ben mi yanlış yaptım? Eğer ki bu üründen memnun kalıp ve farklı bir yol izlediği izliyorsanız e, açıklamalar kısmına bırakırsanız yorumunuzu e, ben ve benim gibi sevemeyenler, yanlış yolu izleyenler e, sizlerden bir de onu öğrenip deneriz. Belki öyle memnun kalırız ama bu şekilde ben ekstra bir şey göremedim. Ya ben çok şey bir şey bekledim, onu bulamadım. Bilmiyorum yani, pek hoşuma gittiğim bir ürün olmadı. O yüzden umarım bu ürünü merak eden arkadaşlar için işe yarar bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.